Allahu Ekber, Allahu Ekber, La ilahe illallah.
Elhamdülillah, elhamdülillah, elhamdülillahi nahmeduhu ve nestainuhu ve nestağfiruh. Ve ne'udhu billahi min şururi enfusina ve min seyyiati a'malina. Men yehdihillahu fela mudille leh ve men yudlil fela hadiye leh. Neşhedü en la ilahe illallah vahdehu la şerike leh ve neşhedü enne Muhammeden abduhu ve habibuhu ve rasuluh. Emma ba'du fe ya ibadallah, ittakullaha ve ati'uh, innallaha ma'allezine ittekav vellezine hum muhsinun. Kâlallahu Teala fi kitâbihil kerim. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Ve lâ tehsebennellezîne kutilû fî sebîlillâhi emvâten bel ahyâun inde rabbihim yurzakûn. İlâ âhiri âye. Aziz cemaatim, bu hafta hutbemizde yaklaşan Çanakkale Zaferi'nin yıl dönümü münasebetiyle konumuz vatanımızın müdafası ve Çanakkale ile ilgilidir. Biz şöyle biliriz. Bizim için vatan atalarımızın bizlere bir emaneti. O atalarımız ki kimi şehittir, kimi gazidir. Şu an üzerinde yaşadığımız topraklarımız, bu bayrak o şehit ve gazilerin hayatları pahasına kazandıkları ve bize miras bıraktıkları kutsal bir değerdir bizim açımızdan. Şehit ve gazilerimizin şahlanarak yedi düvele baş kaldırdıkları, bu zaferlerini taçlandırdıkları yerin ise Çanakkale destanıdır. Çanakkale, İstiklal Harbimizin mayası, en gür sedası, ruha yansıması ve topraklarımızın helal kalmasıdır.
Çanakkale mayası dinimiz İslam'la yoğrulmuş, yüce milletimizin tarih sahnesinden silinme tehlikesinin bertaraf edilmesidir. Bu millet benim iman dolu göğsüm gibi serhaddim var diyerek ufuk sınırlarını imanıyla, iman gücüyle çizmiş, var olmanın vatan sahibi olmakla mümkün olacağını bilen bir millettir. Bu millet dünyadaki diğer milletlerden farklı olduğunu bilen, imanı sayesinde bir vatan sahibi olduğunu hiçbir zaman aklından çıkarmayan, özgürlüğü ve bağımsızlığı ibadetlerinin tamamlayıcısı unsuru olarak gören, nerede bir Müslümanın gözyaşını görse içi kan ağlayan, yüreğinin bir yanı hep ensar, diğer bir yanı da muhacir olan bir millettir. Aziz cemaatim, şiirlerini kalemiyle değil, imanıyla yazan büyük şairimiz Mehmet Akif, vurulup tertemiz alnından uzanmış yatıyor. Bir hilal uğruna ya Rab, ne güneşler batıyor dizeleriyle. Şairin bu sözleri şehit Çanakkale şehitlerimizi, Çanakkale'yi en etkili ve sahici yönleriyle bize anlatmaktadır. Büyük şair Mehmet Akif biliyordu ki eğer Çanakkale o gün geçilseydi bugün bu topraklar, şu camiler, bu anne ve babalar, kardeşler, şu an evimize rızık götürdüğümüz iş yerlerimiz, umutlarımız ve geleceğimiz olmayacaktı. Bugün sahip olduklarımızın tesadüfen bizim olduğuna inanıyorsak, ki inanmıyoruz, büyük bir gaflet içerisindeyizdir. Yani ne yazık ki biz bunun tesadüf olduğuna inanmıyoruz. Tesadüf olduğunu hiçbir zaman düşünmedik. Bu vatan bize şehitlerimizin kanlarıyla, gazilerimizin kanlarıyla feda edildi. Bu savaşın önemini anlamamız için şu dizeleri iyi düşünmemiz yeterlidir. Mehmet Akif, Çanakkale Şehitlerine adlı şiirinde durumunu şöyle özetliyor. İşte Çanakkale dünyanın dört bir tarafından gelen Müslümanların bedenleriyle şehit olduğu, dualarıyla bu millete istiklalle hediye ettiği bir yerdir buyuruyor.
Bedir'in imanıyla Çanakkale'nin imanı aynıdır bu diyor. Çanakkale bu milletin ruhudur, kimliğidir. Medine halkının askerlerine Mehmetçik adını vermesinin bir resmidir diyor. Aziz cemaatim, Çanakkale Peygamberimizin şehitlerimizi avucunu açarak beklediğine tam iman ettiğimiz bir cephedir. Rabbim bu milleti Çanakkale ruhunu unutmadan istiklalini belirleyenlerden eylesin. Akif'in duasıyla Allah bu millete bir daha istiklal marşı yazdırmasın. Rabbim ayaklarımızın altından toprak, gövdelerimizden bayrak, minarelerimizden ezanımızı ve yüreklerimizden imanımızı eksik eylemesin. Rabbim birliğimizi, beraberliğimizi, dirliğimizi, düzenimizi artırsın. Şimdiden şehitlerimizi buradan minnetle anıyor ve inşallah bizlerin ve neslimizin de ülkemize daha iyi sahip çıkacağına yürekten inanıyorum. Muhterem cemaatim, bu hafta camimizde kendimize para toplayacağız. Halılarımızın yıkanması gerekiyor. Uzun zamandır yıkamıyoruz özellikle bu halı. Klimalarımızın bakılması vesaire vesaire bilumum hizmetlerimiz için bu haftaki sadakalarımızı camimize topluyoruz. Rabbim şimdiden kabul ve karin eylesin. Rabbim rızıkınızı artırsın, sizleri kazalardan, belalardan hıfz-ı muhafaza eylesin. Ela inne ahsenel kelami ve eblegan nizam kelamullahil melikil azizil allem. Kema galallahu tebâreke ve teâlâ fil kelâm ve izâ kuriyel Kur'ânu festemi'û leh ve ensitû leallekum turhamun. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. İnned dîne indallâhil İslam. Sadakallahul azim.